Kömür Diyarı Soma. Hepinize kucak dolusu selamlar, merhabalar can gezikolikler. Sizlerle bu seyahatimizde ülkemizde oldukça kötü bir anıyla üç yüz bir madencinin şehit olmasıyla hatırlanan Soma şehrimizi, tarihin tam da ortasında Darkale Minareli Camii, huzur veren menteşe kaplıcaları, Soma'nın tarihi açılan penceresi Emin Hıdır Bey Camisi, Soma şehrimizde bir vaha, Sevinçler Barajı, bir gelenek Karaelmas Kültür ve Sanat Festivali'ni hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Haydi o zaman. Soma ismi nereden geliyor? Bölgeye ilk yerleşenler önceleri Güllüce civarında yer alan Sumak isimli bölgede yaşamışlardır. Daha sonra yaşanan büyük bir deprem sonucu bölgeyi terk ederek günümüzde Soma'nın bulunduğu bölgeye yerleşmişler ve bölge Soma adını almıştır. Soma kelimesinin manası ilk damıtılan rakı olarak kayıtlarda geçmektedir. Fakat kelimenin temelinin sumaktan türediği düşünülmektedir. Bölgede çok sayıda yetişen bitki bunun bir ispatı olarak yorumlanmaktadır. Soma'nın kadim tarihi. Bölge çok sayıda uygarlığın egemenliği altına girmiştir. Takvimler bin üç yüz otuz altı yılını gösterdiğinde ulaşılabilen kayıtlarda bölge bir sancak merkezi olarak geçmektedir. Yöre Ankara Muharebesi'nden sonra Saruhan Beyliği'nin hakimiyetine girmiştir. Kurtuluş Savaşı döneminde bölgede Yunan işgali yaşanmıştır. bin dokuz yüz yirmi iki senesinde ise bölge düşmandan tamamen temizlenmiştir. Soma hakkında genel bilgi. Kömür diyarı Soma, Ege bölgesinin kuzeyinde yer almaktadır. Rakımı yaklaşık yüz yetmiş metredir. Yerleşik hayata geçildikten sonra Yunt Dağı'nın hemen yanı başına yerleşilmiştir. Bölge ülkemizin en faal ve en tehlikeli fay hattı olan Savaştepe fay hattı üzerinde yer almaktadır. Yörenin denize olan uzaklığı yaklaşık kırk beş kilometredir. Bölgede araziler genel olarak engebeli ve oldukça dağlıktır. Yörede Akdeniz iklimi hüküm sürmektedir. Tarihin ortasında Darkale Minareli Camii, bölgedeki en eski tek minareli cami olma özelliğini taşımaktadır. Mevcut olan minare on dokuzuncu yüzyıl yapısıdır ve bağlı bulunduğu camiden ayrı doğal bir yapısı bulunmaktadır. Bilhassa yapımında antik eşyaların kullanılması oldukça ilgi çekicidir. Benim gibi tarihi yapılara meraklıysanız görmenizi şiddetle tavsiye ederim.
Huzur veren Menteşe kaplıcaları. Soma ilçe merkezine yaklaşık otuz kilometre mesafede bulunan Menteşe köyündedir. Termal suyun sıcaklığı ortalama seksen beş derecedir. Kaplıca sevenlerin mutlaka uğraması gereken enfes bir yer benden söylemesi. Soma'nın tarihi açılan penceresi Emin Hıdır Bey Camisi. Şehir merkezinde yer alan cami Cuma Mahallesi sınırları içerisinde bulunmaktadır. Tarihi yapı bölgedeki en büyük ve en eski camidir. Yapı ortalama on sekiz metrelik boyuyla oldukça görkemli durmaktadır. İnşa edilme tarihi net olarak bilinmemekle beraber Anadolu Selçuklu Devleti beylerinden Emin Hıdır Bey tarafından inşa ettirildiği düşünülmektedir. Takvimler bin yedi yüz seksen altı senesini gösterdiğinde ise Süleyman Bey'in tensipleriyle restore edilmiştir. Soma'da bir vaha Sevinçler Barajı. Soma Savaştepe Karayolu üstünde yer alan baraj gerçekten görülmeye değer. Bölgede yer alan termik santralin ihtiyaçlarını karşılamak ve bölgede olası taşkınları önlemek amacıyla inşa edilmiştir. Barajda balık tutma ve piknik yapma imkanı bulunmaktadır. Baraj yaklaşık altmış beş metrelik bir toprak dolgusu ile muhafaza edilmektedir. Özellikle benim gibi balık tutmayı seviyorsanız görmenizi şiddetle tavsiye ederim. Bir gelenek, Karaelmas Kültür ve Sanat Festivali. Festival yazın başlangıç ayı olan Haziran'ın birinci haftasında Soma Belediyesi tarafından organize edilmektedir. Her yıl düzenlenen festival tarihlerinde Soma'ya giderseniz güzel bir manzara ile karşılaşırsınız. Festivalde Soma sevgisi ve kömürün önemi defaatle vurgulanmaktadır. Maden kazası ve üç yüz bir şehitimiz. Soma maden faciası, o kara gün, takvimler on üç Mayıs iki bin on dört tarihini gösterdiğinde gerçekleşmiştir. Soma şehrimizde yer alan kömür madeninde gerçekleşen yangın sebebiyle üç yüz bir madencimiz maalesef feci şekilde can vermiştir. Bu vesileyle bir avuç kömür için bir ömür veren madencilere Allah'tan rahmet, geride kalan yakınlarına sabırlar diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Ege'nin incisi, Manisa'nın şirin ilçesi Soma şehrimize ulaşım. Kömür diyarı Soma, cennet ülkemizin Ege bölgesinde Manisa'nın ismini en fazla duyurmuş güzel ve şirin ilçelerinden biridir. Akhisar ile Bergama ilçelerini birbirine bağlayan yol Soma'dan geçmektedir. Soma şehrimizin il merkezi olan Manisa'ya uzaklığı yaklaşık doksan kilometre ile bir saatlik mesafededir. Soma başkent Ankara'ya O beş ve D iki yüz üzerinden yaklaşık altı yüz beş kilometre ile altı buçuk saat, İstanbul'a O beş üzerinden üç yüz elli iki kilometre ile dört saat, İzmir'e ise O beş üzerinden yüz otuz beş kilometre ile bir buçuk saat, Bergama'ya ise kırk kilometre mesafededir. Soma şehrimize ülkemizin her noktasından karayolu ile rahatlıkla ulaşım mümkündür. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nı kullanarak aktarmalı olarak da olsa hava yolu ile de Soma'ya ulaşabilirsiniz. Kömür diyarı Soma'ya yelken açın. Can Gezikolikler, İnşallah başka bir rotada tekrar görüşebilmek dileğiyle Soma şehrimizde tarihin ortasında Darkale Minareli Camii, huzur veren Menteşe Kaplıcaları, Soma'nın tarihi açılan penceresi Emin Hıdır Bey Camisi, Soma şehrimizde bir vaha, Sevinçler Barajı, bir gelenek, Karaelmas Kültür ve Sanat Festivali'ni Yüce Allah'ın izniyle hep birlikte keşfetmeye çalıştık. Hayatın ve özgürlüğünüzün tadını Yüce Allah'ın izniyle çıkarıp tarihi mekanları ve doğal güzellikleriyle kömür diyarı Soma'ya yelken açın. Sağlıcakla, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.